Kaç gündür seni konuşuyoruz.
Seni çok özledik.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Şurada masanda gül hiç eksilmezdi.
İyi misin bak, doğru söyle.
İyi olacak, iyi. İyiyim arkadaşlar. Ne olur. Yani iyi insanı da kötü yapacaksınız. Normal davranın bana.
Çıkışta bir şeyler yapalım mı?
Çok iyi fikir. Bildiğim bir yer var. Oraya gidelim.
Arkadaşlar tamam.
Evet ya.
Kızı rahat bırakalım da işini yapsın. Tamam?
Ne haber?
Senden ne haber diyeceğim ama kızarsın diye korkuyorum. Niye açmadın?
Engelledim ya. Farklı farklı numaralardan arıyor pislik.
Uğraşıyor mu hala?
Hırs yaptı. Yani kendine yediremiyor. Onunki öyle bir ego. Ablamla senin sayende 5 yılda tanıyamadığım adamı bir gecede tanıdım.
Olur öyle. İnsanlar kapalı kutu. Bir insanı gerçekten tanımak hiç kolay değil. Hadi bakalım. Hoş geldin.
Bora. Sana hayatımın sonuna kadar teşekkür edeceğimi biliyorsun değil mi? Yani Tayfun'a da ne kadar teşekkür etsem az. O gün söylediği iki cümleyle yüzümü güldürdü. Ablamın gülen suratını söylemiyorum bile.
Ablanın gülen suratı.
Ya işte anladın sen.
Anlamadım.
Nasıl yani? Ya siz böyle iki kuzen aranızda hiçbir şey konuşmuyor musunuz? Yani ablam Tayfun'la çok mutlu. Tamam. Aralarındaki şey daha çok yeni olabilir. Ama her neyse aralarındaki şey o kadar güzel ki.
Nasıl yani? Ablanla beraberler mi?
Bora, Orhan Bey seni bekliyor.
Geldim.
Sizin bu ketumluğunuz beni öldürüyor.
Susmayacak bugün sen bu telefonu.
Engelledim ya, farklı farklı numaralardan arıyor pislik.
Bence numaranı değiştirsen. Delirmiş bu.
Ne istiyorsun sen ya? Ne yüzle arıyorsun hala beni?
Ben de nereye kadar kaçacak diyordum ha?
Bana bak, beni böyle taciz etmeye devam edersen seni şikayet edip uzaklaştırma kararı çıkarttıracağım. Duydun mu?
Asıl ben seni şikayet edeceğim hırsızlıktan Aslı. Sadece kalbimi değil, pırlantaları da çaldın.
Ne diyorsun sen be?
Pırlantalar, takılar diyorum. Tak takıştır, bozdur bozdur harca Aslı. Ha? Ne dersin?
Rezilsin rezil. Gönderirim bağış dekontunu, ağlama.
Aslı, bak benim sabrımı zorlama. Seni bitiririm biliyorsun değil mi? Ha?
Ha, sen beni tehdit mi ediyorsun? Yok, ben gerçekten şikayet edeceğim seni.
İyi tamam Aslı'cığım, tamam. Sen polise git, ben de babana gideyim. Ne dersin?
Sen beni neyle tehdit ediyor olabilirsin ki?
Bak bakalım neyle tehdit ediyormuşum, bak.
Allah senin belanı versin.
Aslı. Ne oldu? İyi misin?
İyiyim. Bakma.